Selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir konuyla karşınız. Ben çok mutluyum. Neden çok mutluyum? Çünkü görüyorsunuz ki yeni odamdayım. Evet, şu an biraz boş. Çünkü yeni yerleştim. Bu sorundan kurtuldum yani. Size ilk başta bunun haberini vermek istedim. Konaklamayla ilgili videoyu vallahi çekeceğim. Çekeceğim ama o o kadar ayrıntılı ve güzel, yardımcı olacak bir video olsun istiyorum ki hep böyle o yüzden erteliyorum onu yapmayı. Çünkü biraz zamanımı alacak. Bugün neyden bahsedeceğiz peki? İrlanda bavulumda neler vardı? Ben buraya neler getirdim? Siz neler getirebilirsiniz? Buradan neler alabilirsiniz? Ben neler aldım? Genel olarak işte bavulumuzda neler olmasıyla ilgili bir şeylerden bahsedeceğim. Bu video size bayağı yardımcı olacak. Ben gelmeden önce açıkçası yani bu konuda çok endişeliydim. Orada neyi ne kadar ucuza bulurum, ne koymalıyım, ne koymamalıyım, işte bunu alsam mı, şunu alsam mı falan kafam çok karışıktı. İşte bavulumuzda neler var falan filan genel olarak bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak tabii ki hava şartlarıyla ilgili olarak ve çantamızda ilk aklımıza gelen şey nedir? Kıyafetlerimizle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Ben kıyafet olarak ne getirdim? Ben buraya kalın da şeyler getirdim, mevsimlik de getirdim, tişört de getirdim, şort da getirdim. Her şeyden biraz getirdim açıkçası. Ama bence yazlık şeyleri çok da getirmeme gerek yokmuş aslında. Çünkü yazlık şeyler burada da alınabilirmiş diye düşünüyorum. Çünkü zaten burada inanılmaz hava sıcak değil yani bildiğiniz üzere. Hani yaz olsa da çok sıcak değil. Kalın sivitler vesaireler kesinlikle tabii ki bunları alıyorsunuz. Bunun dışında mont hakkında şunu söylemek istiyorum. Bence buraya iki tane mont getirseniz yeterli olabilir. Biri böyle normal havalarda kullanmak için, biri de yağmurda kullanmak için. Yani gerçekten sizi yağmurdan koruyacak, su geçirmeyen bir mont olsa bence güzel olur. Çünkü böyle buranın saçma bir yağmuru var. Yağdığını anlamıyorsunuz bile bazen böyle hani onu ahmak ıslatan yağmur mu deniyor, ne deniyor, bir şey deniyor. O tarz bir yağmur ve küçük pıtı pıtı yağıyor ama sırılsıklam oluyorsunuz. O yüzden sizi yağmurdan koruyacak bütün teşkilatlara ihtiyacınız var. Yağmurluk ve işte tabii ki bunun beraberinde böyle su geçirmeyen güzel bir bot getirebilirsiniz. Çünkü ilk etapta buraya geldiğinizde hemen gidip bot alamayabilirsiniz. Ayakkabılar ve montlar burada gördüğüm en pahalı şeyler. Yani genel diğer şeylere kıyasla bu ürünler biraz daha pahalı olduğu için hani bence Türkiye'de varsa Türkiye'dekini getirin. Yani ondan sonra burada alırsınız. Sonuçta ilk geldiğinizde yanınızda bunlara ihtiyacınız olacağı için bence kesinlikle elinizdekini bir getirin. Onun dışında burada en çok ihtiyacınız olacak şey şapka, atkı ve eldiven. Ben bunlardan nefret ederim. Türkiye'de de hiç kullanmazdım yani. Canım anneciğim sürekli bana şapkalar örer, atkılar örer ama ben bunları bir kere bile taktım hatırlamıyorum böyle ekstrem bir durum olmadığı sürece. Ancak buraya geldiğimde hani şapkanın ne kadar önemli, aslında ne kadar da süs değil de kulak ısıtıcı bir şey olduğunu anlamış oldum. Çünkü gerçekten bazı havalarda üstünüz evet kapalı olduğu için üşümüyor ama kulaklarınız böyle buz kesiyor. O yüzden kesinlikle yanınıza şapka getirin. Atkı da sağlığınız için bence kesinlikle getirin. Çünkü yani atkınız yoksa <coughs> ve biraz hassassanız Hemen hasta olabilirsiniz. Eldiven de ben burada 1,5 euroya eldiven aldım. Siyah dümdüz eldiven, öyle düşünün arkadaşlar. Bu söylediğim her şeyi bu arada burada da bulabiliyorsunuz. Onu da hani en son aslında toparlarım yani ama hani şey diye düşünmeyin yani buraya gelince aşırı pahalı olacak, kesinlikle sığdırmalıyım diye düşünmeyin. Ama bence ilk etapta bunlar yanınızda olsa daha iyi olur. Yani burada zamanla böyle indirimde falan gördükçe istediğinizi alırsınız karar verip. Daha sonrasında benim için hayat kurtarıcı olan bir şey göstereceğim şimdi size. Evet, terlik. Böyle ev terlikleri da altının böyle olması daha iyi olur bence. Buraya geldiniz diyelim ki host family'de kalıyorsunuz, hostelde kalıyorsunuz, herhangi paylaşımlı bir evde kalıyorsunuz. Nerede kalıyorsunuz belli değil. Kim ne kadar temiz, ev ne kadar temiz belli değil. Ayaklarınızı çorapla sürekli yere basabilirsiniz. Bu sefer o çorapla yatağa girmeniz hiç steril olmaz. Yani sürekli bir yerlerde dolanmanız gerekiyor ve böyle bir ev terliğiniz olursa eğer en azından daha temiz olur. Ve de ikinci sebep de tabii ki ayağınız üşüyebilir. Çünkü yine kaldığınız evin şartlarına bağlı olarak soğuk olabilir yani. Hava soğuk olduğu için doğal olarak bu koruyucu oluyor. O yüzden kesinlikle bir ev terliği getirmenizi öneriyorum. İkinci olarak da banyo terliği. Banyo terliği gerçekten yine hayat kurtaran şeylerden biri. Çünkü yine paylaşımlı evdesiniz ve başkalarıyla tuvalet, banyo paylaşıyorsunuz yani. Ve düşünün ki ayaklarınızı oraya çıplak çıplak basıyorsunuz. Bu beni hiç hoşuma gidecek bir şey olmadığı için rahat rahat kullanıyorum. O yüzden bu iki terlik yanınızda bulunsun bence. Çok da yer kaplamıyorlar zaten. Pıtı pıtı hemen koyarsınız. Onun dışında terlik demişken ayakkabılardan bahsedelim. Tabii ki bot yani. Bot lazım. Ben onun dışında ne getirdim? Bir tane topuklu çizme getirdim. Daha henüz onu hiç kullanamadım. Burada ayakkabı ucuz değil. Yani ucuz ayakkabılar da var ama böyle marka ayakkabı almak istiyorsanız ucuz değil arkadaşlar. Hani sonraki zamanlarda alırsınız ancak. O yüzden bence ilk gelirken kendi ayakkabınızı getirin. Onun dışında ben buraya normal bir spor ayakkabı ve Converse getirdim. Bunları da söyledikten sonra şimdi şunu söylemek istiyorum. Mont ve ayakkabı konusunda, hatta kıyafetler konusunda buraya siyah bir şeyler getirin arkadaşlar. Siyah ayakkabı, siyah mont ve siyah pantolon. Hatta siyah tişört, sivit vesaire. Bunlardan birer tane getirin derim. Neden? Çünkü İrlanda'da şöyle bir durum var. Bilmiyorum diğer ülkelerde nasıl ama buradaki çalışma formalarınız siyah. Siyah giyinmek. Yani çoğu iş yeri size diyor ki siyah olan kıyafetlerini giy gel. Herkes böyle amblemli olarak size bir üniforma vermiyor çünkü. Siyah kıyafetlerinizi getirirseniz burada tekrardan almak zorunda kalmazsınız. Mesela ben ayakkabım olmadığı için siyah ayakkabı aldım. Şöyle yani gidip marka bir ayakkabı almak isteseydim bana 100 eurolara falan patlayacaktı. Ama ben çalıştığım iş yerinde ayakkabılarım zaten çok yıprandığı için her yerine işte bira odur budur döküldüğü için ve gecenin sonunda böyle o ayakkabı yapış yapış olduğu için çok para vermek istemedim. Ve 10 euroya gidip Penneys'ten bir ayakkabı aldım. Yani evet, şaka değil, 10 euroya, hatta böyle çakma Converse'leri 7-8 euroya falan bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu mükemmel.
O yüzden siyah ayakkabı, siyah mont, siyah sivit, siyah pantolon getirmek önemli. Ha, pantolon gerçi her yerde buluyorsun yani. Ben 6 euroya kumaş pantolon aldım mesela. İş için kullanıyorum. Gayet de okey. Şöyle dümdüz bir şey yani. 6 euro. Çok iyi. Bir sonraki şey nevresim takımı. Ben ilk başta çantama nevresim takımımı koymuştum açıkçası. Ama nevresim takımı cidden yer kaplayabiliyor. Çift kişilik mi yatakta kalacaksınız, tek kişilik mi bunu bilmiyorsunuz. O yüzden buna göre bir şey getiremiyorsunuz. İkisinden birini getirmeniz gerekiyor. Ve hani gerçekten ağırdı yani benimki. Sonra işte burada birisiyle konuştum. Dedi ki bana nevresim takımı aslında çok da pahalı değil. O yüzden bence getirme dedi. Ben de getirmedim. Aslında bence en mantıklı olanı yapmışım. Çünkü yine 15-20 euro, hadi toplamda 20 euroya falan işte çarşafı, yastık kılıfı ve yorgan kılıfınızı alabilirsiniz buradan. O yüzden bence nevresim takımı getirmenize gerek yok. İçlik konusu. Kesinlikle içlik getirin. Böyle hani kilotlu çorabımsı, ince böyle taytımsı ama içi sıcak tutan termal alabileceğiniz şeyler ne varsa doldurun. 2-3 tane yedekli getirin. Çünkü ben pantolonlarımı burada tek başına giyip çıkmıyorum. Full içlik giyiyorum arkadaşlar. Hani üstüm yine atlet üst falan idare ediyorum ama altıma da içlik giyiyorum. Ondan sonra o içliğin üzerine de çorap çekiyorum. Sonra ayakkabımı, sonra montumu, sonra atkımı, sonra beremi çıkıp çıkıyorum. Yani artık giyip çıkıyorum. Artık bunu öğrendim. Burada böyle olmak zorunda. Hani bir de havaya asla güvenemiyorsunuz. Mesela şu an hava güneşli ama 5 dakika sonra gerçekten yağmur yağabilir. Ondan 5 dakika sonra tekrar güneş açabilir. Bu yüzden yanınızda ekipmanlarınız olmalı. Kesinlikle olmalı. O yüzden içlik alın diyorum. Bunu da tavsiye ediyorum. Bence hani kullanmam, ben sevmem böyle şeyleri falan diye düşünmeyin. Yanınızda bulunsun derim. Biraz da kozmetik ürünlerinden bahsedecek olursam, yanınızda bence böyle şampuanınızın, saç kreminizin vesairenizin bir küçük en azından seyahat boyunu getirin. Çünkü ilk geldiğinizde hani koşa koşa sonuçta gidip markete uğramayacaksınız muhtemelen. Evde duş almanız gerekecek. Belki 1-2 hafta idare etmeniz gerekecek. Hani böyle şeylerle uğraşmayın ya da işte taşınacak olursanız büyük boylarını alıp yanınıza taşımak zorunda kalmayın diye. Bence yanınıza gereken kendi şampuanınızı vesaire. Hani bir de bunlar hep ilk geldiğinizde masraf olacak. Sonuçta euro kazanmıyor olacaksınız. Türkiye'den Türk lirasıyla almış olduğunuz şeylerden yanınıza getirirseniz sizin için daha kazançlı olur diye düşünüyorum. Kozmetik ürünlerinde de ben daha makyaj malzemesi alabileceğim böyle düzgün topluca tüm makyaj malzemelerinin satıldığı falan bir yer bulamadım arkadaşlar. Şöyle ama mesela gördüğüm yerlerde falan da fondötenler falan 11 euro, 15 euro civarlarında. Rujlar, bilmem neler, bu fiyatlar yani 5 euro, 6 euro, 10 euro, 15 euro civarlarında değişiyor. Ama hani çok ucuz mu derseniz buradaki diğer şeylere kıyasla çok ucuz değil bence. O yüzden hani Türkiye'deyken makyaj eşyalarınızı, alışverişinizi yapabilirsiniz belki. İşte tarağınızı unutmayın zaten. Pamuktur vesaire buradan alırsınız. Bunları hiç boş boşuna yük etmeyin diyorum ve başka yine hayat kurtaran şeylerden birine geliyorum, bir ürüne geliyorum. Ben Türkiye'den gelirken şöyle bir şey getirdim. Hemen gösteriyorum.
Böyle bir organizatör getirdim. 4 bölmeli, işte yere koyuyorum ben. Aslında normalde bu dolap içine asılan bir şey ama benim yerde böyle aşırı işimi görüyor. Çünkü ıvır zıvırım çok fazla. İşte birine kitapları koyuyorum, birine kozmetik ürünlerini koyuyorum, birine mesela yiyeceklerimi, odamda tuttuğum yiyeceklerimi koyuyorum. Hani birine işte başka bir şeyler koyuyorum falan. Siz de kafanıza göre işte teknolojik aletlerinizi koyarsınız bilmem ne. Kafanıza göre doldurabilirsiniz. Ama bence böyle bir şey getirirseniz, çünkü Türkiye'de daha ucuz bunlar gibi gördüm yani organizatörler. Ben bunu bayağı uygun fiyata almıştım. Hani burada biraz euroya vurunca daha pahalıya denk gelebiliyor. Katladım zaten, şöyle katlanabilen bir şey olduğu için bunlar gayet az da yer tuttu. Getirdiğim için de çok mutluyum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bence kesinlikle vakum yapın. Yani çantanızın içini. Çünkü ben işte iki farklı bavulda da vakumlayarak getirdim. İnanılmaz fazla yer kazanmış oldum. Vakumlamazsanız zaten yani iki bavula 40 kilo zor sığıyor. O yüzden bir vakum torbası alıp vakumlarsanız her şey çok daha düzenli ve rahat olur sizin için. Sonrasında bence iç çamaşırı, atlet, çorap bu tarz şeyleri bol bol yedekli getirin. Çünkü işte sürekli yıkayamayabilirsiniz. Yine komün yaşamdan dolayı. O yüzden hani yedeğiniz çok fazla olursa daha rahat edersiniz. Ne kadar fazla yedek o kadar iyi ve burada hani baktığın zaman çoraplar yine çok fena değil ama bence iç çamaşırı ve atlet çok pahalı yani. Benim mesela atlet getirmediğimi fark ettim. Bir tanesine 2,5 euro verdim dün, en ucuz bulabildiğim. O da çok kaliteli bir şey değil yani. Bir tanesine 2,5 euro vermek de bence pahalı atletin. Hani şimdi biz de düşününce böyle daha ucuz olduğunu, bu bana biraz fazla geldi açıkçası. O yüzden kesinlikle atlet, iç çamaşırı, çorap bol bol getirin. Bir diğer getirdiğim şey, doğal olarak öğrenciyiz burada sonuçta. <laughs> Bir kalemdir, kağıttır, defterdir gibi şeylere ihtiyacımız var. Ama oldukça getirmediniz. Burada adı Eurogiant mı, Eurogiant mı nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Ama bu tarz böyle bir marketimsi bir şeyler var. Orada böyle ıvır zıvır ne ararsanız hani 1 milyoncu gibimsi bir şey. Orada her şeyi bulabiliyorsunuz. Oradan da alabilirsiniz. Dedikten sonra organizatör konusunda şunu göstermek istiyorum. Ben bunu da Türkiye'den getirdim. Ama mesela bunu da buradan aldım. Böyle takılarımı falan koyuyorum. Kaç euroydu? Dur buraya yazacağım onu. Hatırlamıyorum. Beyaz şey getirirken biraz zorlandım. Sığdırmak zor oldu ama çok işime yarıyor. O yüzden çok mutluyum. Ve yani ben bilmiyorum, bana buradaki fiyatı pahalı geldi. 3 euro falan yani. 3 euro vermek istemiyorum o kadar küçük bir organizatöre. Neyse, daha da hızlanıyorum arkadaşlar. Çünkü şu an işe geç kalıyorum bunu anlatırken ama videoyu da tamamlamak istiyorum. Yarım kalsın istemiyorum. Evet, çok önemli konulardan biri dönüştürücü. Dönüştürücüyü buradan da alın, oradan da alın fark etmez. Çünkü burada ben söylediklerine göre 1,5 euroya var diye duymuştum gelmeden önce. O yüzden almadım, bıraktım. Ama 1,5 euroya bulamadım arkadaşlar. 4 euro, 5 euro, 6 euro civarlarında bulabildim bulabildiklerimi. O yüzden hani Türkiye'deki fiyatıyla en son baktığımda karşılaştırmam. Ben Koçtaş'ta sormuştum sanırım. Aynı fiyatlara denk geliyor. Yani gelirken direkt yanınızda hazır bulunması açısından bence Türkiye'den alıp getirebilirsiniz. Çünkü burada da çok ucuza denk gelmeyecek yani. En azından ben bulamadım. Öyle söyleyeyim. O yüzden Türkiye'den getirmenizi öneririm dönüştürücüyü. Dönüştürücüyü de geçen videolardan birinde Buranın prizi 3 girişli. Bizimki hani ikili ya. O yüzden girişi 3, çıkışı 2 olacak. <laughs> Neyse, buraya tekrar fotoğrafını koyarım. Dönüştürücünün yanında da size önerim şu. Türkiye'den bunu kesin alın, uzatma kablosu getirin. Çünkü hani bu şekilde bir dönüştürücüyle daha fazla priz kullanma şansınız olabilir. Eğer hani uzatma kablosunu getirmezseniz burada Türkiye'ye uyumlu uzatma kablosu bulmanız çok zor olur. Hani ben hiç görmedim hatta. O yüzden Türkiye'den uzatma kablosu getirin, bu hayat kurtarır diyorum. Ben mesela getirmediğim için şu an buranın uzatma kablosunu almak zorunda kaldım. Ona da işte sürekli farklı dönüştürücüler takıyorum. Başka bir konu, ben getirmedim ama getirebiliyorsanız küçük bir fön makineniz varsa getirin. Burada galiba böyle saç şeyleri daha pahalı gibi. Hani o yüzden geldiğinizde yanınızda fön makinesi bulundurursanız, çünkü saçlarınızı kurutmadan dışarı çıkmayın arkadaşlar. Güzel olur. Fön makinesi diyorum. Hani havludur, ıvır zıvır bu tarz şeyleri ben yine Türkiye'den getirdim. Burada da bulsanız ucuza bulursunuz ama merak etmeyin. Ama yine işte bunlar temel ihtiyaçları olduğu için ilk etapta havluyu da yanımda getirmiştim. Bunun dışında ben yanımda böyle 2-3 tane iç içe giren saklama kabı getirmiştim. Bence böyle şeyler de kullanışlı ama şöyle burada da gerçekten 1 euroya, 2 euroya her yerde saklama kabı bulabilirsiniz. Eğer bu konuda endişeniz varsa da hiç merak etmeyin yani. Hani saklama kabını belki çantanıza sığdırmak zor olur. Buradan alabilirsiniz, merak etmeyin. Son olarak bence en önemli olduğunu düşündüğüm konulardan birine geliyorum. İlaç konusu. Arkadaşlar ben şöyle bir bilgi okumuştum. İşte reçete istiyorlar hani getirdiğiniz ilaçların falan diye ama böyle bir şey yok yani. İstediğiniz kadar ilaç getirin, reçete falan sormuyorlar. Aşağıda bavulunuza yerleştirdikten sonra bunları çok da sorun çıkmıyor. Çıkanını da hiç duymadım yani. Gayet normal ilaçlar olduğu sürece. Hani tabii böyle ekstra özellikle işte kırmızı reçete falan gerektiren ilaçlardan bahsetmiyorum. Bildiğimiz normal ağrı kesicidir, kremdir, merhemdir, bunlardan bahsediyorum. Ne bulduysanız doldurun. Hani sizde olmayan bir hastalığın ilacı bile olsa aslında ya da işte krem, merhem, egzama kremi, mantar kremi, işte yanık kremi vesaire, bunların hepsini doldurun ki burada bunlara para vermek durumunda kalmayın. Çünkü hani sağlık konusu en önemli konulardan biri. O yüzden bence bunları yanınıza getirmeniz çok önemli. Aslında çok hastayım ama birazcık hastaneye gitmeye korkuyorum. Bilmiyorum. Yani çok pahalıya patlar, sigortam ne kadarını karşılar bunlardan emin değilim. Ama bunlar başka bir videonun konusu olsun. Bugün işte dediğim gibi böyle ben neler getirdim kısaca özetle çok genel olanlarından bahsetmek istedim ya da burada neler aldığımdan bahsetmek istedim. Siz de bu videoya göre düşünüp taşınıp işte bunu koyayım, şunu koymayayım gibi bir değerlendirme yapabilirsiniz. Tekrar aklınıza gelen bir şeyler olursa ve benden İrlanda'da neyle ilgili şeyleri merak ettiğinize dair hani ne videosu çekmemi istiyorsunuz, bunu aşağıya yazarsanız ben de ona göre içerik üretmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok geç kaldım. Görüşürüz.